Böyle daha iyi abi.
Böyle çok iyi bence vallahi suratın sadece.
Ama bir şey söyleyeceğim. Gözümü de yapalım ya en azından.
Ya oğlum ne oldu olsun oğlum.
<laughs> O da yok ya.
Sadece bari gözümü yapalım.
Hayır bu sefer farklı bir şey olur, çirkin bir şey olur o zaman.
Evet, bu sefer ağzısız burunsuz gözlü kötü durur bayağı.
Bu beni bozar.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu 2 saat 3 saat sürer.
Yok kanka, yarım saat var.
Al işte 10 numara.
Gözüm ve ağzım olsun bence.
Düşünsene, gözün ağzın var, burnun yok.
Tamam, burnum olmasın.
Ondan sonra el alem diyecek ki ne biçim dövmeciye gitmiş, bu sefer beni kötüleyecek.
Abi saçmalıyorsun sen. Vallahi.
Böyle kalması neden güzel?
Ya şu an anlamıyorsun dövmeyi bilmediğin dövmem olacak ama çok saçma bir şey bu. Bu bana zarar verir. Çok iyi, çok sensin yani, sen başkası olamaz, saçlarını boyarsın. Biz de boyarız, yapar bir şeyler.
Yani renkleri böyle yalandan yapın, daha
Aynen çok güzel.
Ki yani zaten video hani böyle bir şey yapmam ben normalde video çekeriz, bunu benim için yapıyorsun.
canlı yapın.
Benim sen konuşma. Kendin olduğunu söylersin. Ben sen çok anladım saçı. Seni bir çekerim böyle.
Nereye istiyorsun kanka?
Görünmeyen her yerim. Görünmeyen her yerim olur.
Photoshop'ta koyalım oraya, bir de dövme gibi halini görsen.
He.
Tamam.
Tamam, nereye istiyorsun?
Ne istiyorum?
Koy koy şart diyor.
Doğanay soyunma Doğanay. O zaman göğsüne yaptır.
Yok ya.
Doğa Yalçın teşekkür ederim TikTok yeteneği için.
Bak nerede biliyor musun? Ama onu kolu genişliyken böyle yaptığım zaman poz.
Aynen gangster.
Kanka o zamanlar 46 yazdırayım.
Sağ kolunu
Seni bir döverim burada. Bir döverim.
Ya da Dodo.
Bir döverim. Bir döverim.
bak.
Sakın bak beni konuşturma, dayak yersin burada.
Bu koluna yaptır. Tamam mı?
Aynen.
Abi gözüm bile yok ya.
Bir
Abi ne saçmalıyorsun sen? Saçma bak. Allah Allah. Buraya.
Çenesine. Şurası var ya.
Bir şey diyeceğim.
Aynen.
Işık kapalıyken bu dövme siyah mı duruyordu?
O.
Niye?
Değil mi?
Evet.
Öyle bir şey olamaz.
Yani siyah gibi duruyor. Öyle boyayla alakalı bir durum değil.
Yok, simsiyah karalı gibi.
Göz yanılması. Aynen, ışık kapalıyken kapkara gözüküyor. Açınca renkler çıkıyor.
Şura.
Aa, ilk defa görüyorum hayatımda öyle bir şeyi.
Ben de şurama.
Şuraya mı?
Hı?
Şuraya daha güzel bir şey yaptım.
Bütün kolu silip şimdi tekrardan yaptırma yok mu?
Çekme oraya diyorsun.
Buraya mı?
Nereye biliyor musun?
Şurası falan, şu araya bir yer
Aynen burası olur.
Yemin ederim ilk defa görüyorum.
Tam arkası çok güzel olur bence.
Bence de çok güzel duruyor.
Evet. Böyle yürürken işte arkada görünecek böyle. Fena. <laughs> Arkaya.
Çekelim buraları.
Aynen arkası.
Kanka şuraya yaptır o zaman.
Çekelim.
Bence video ama bu sürpriz.
Şuranın üstüne yaptır o zaman.